Şimdi efendim haberde izlediniz. Bir, bakanlığımız koruması altında olan çocuklar da bayramı diğer akranlarıyla deneyimlemeleri en doğal haklarıdır. Evet. İki, devlet koruması ve bakımı altında olmak bu çocuklarımız için utanmaları, gizlemeleri ya da kendilerini toplumdan soyutlamaları gereken bir durum değildir. Evet. Evet ama utanmaları için her türlü yol denenmiş neredeyse. Toplumdan soyutlanmamışlar ama tüm Türkiye'ye ifşa olmuş yavrumuz ve üstelik mutlu da olamamış. Çikolataya tamam diyelim ama Ramazan ya, Ramazan dediniz, tekne orucunu hatırlatalım. Ya da başka hediye yok muydu? Hani bayram özellikle savaşta yetim veya öksüz kalan çocukların mutlu olması için Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk tarafından hediye edilmişti ya. Sayın seyirciler, bir başka skandal haber var sırada. Eski Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın kendi yönettiği bakanlığa kendi sahip olduğu şirketinden dezenfektan sattığı ortaya çıkmış ve Pekcan da bu satışı doğrulamıştı. Eski bakan ve eşine ait olan şirketin Covid-19 destekleri kapsamında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan da 1,4 milyon lira destek aldığı ortaya çıktı. Üstelik bu destek bakanlığın sayfasında örnek olarak gösterildi.
Ticaret Bakanlığı'ndan alınan Sayın Ruhsar Pekcan'ın aynı zamanda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan ilgili firmasına 1 milyon 400 bin lira destek aldığı da ortaya çıktı.
Kendi şirketinden başında olduğu bakanlığa dezenfektan sattığı ortaya çıkan Ruhsar Pekcan görevden alındı. Ama Pekcan ve eşine ait olan şirketin Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan da Covid-19'la mücadele kapsamında 1,4 milyon liralık yatırım desteği aldığı ortaya çıktı.
Devletten teşvik al, bakanlıktan yatırım desteği al, başında bulunduğun bakanlığa piyasa fiyatının %75 üzerinde dezenfektan sat, bu ancak Türkiye'de olur.
Eski Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan kabine değişikliğinden birkaç gün önce dezenfektan skandalıyla geldi gündeme. Pekcan'ın eşine ve kendisine ait olan şirketten kendi yönettiği Ticaret Bakanlığı'na dezenfektan satışı yapıldığı ortaya çıktı. Eski bakan bu satışı usule uygun diyerek savundu.
KDV hariç 507.880 liralık dezenfektan Nanoxia Biyoteknoloji firmasından ilgili mevzuatın emredici hükümleri çerçevesinde gerekli tüm ürün fiyat araştırmaları yapılarak piyasa fiyatlarından oldukça aşağıda usulüne uygun bir biçimde gerçekleştirilmiştir.
Sayın Ruhsar Pekcan'la ilgili hala Yüce Divan soruşturması yapılmayacak mı? Yüce Divan'a gönderilmeyecek mi? Bunun hesabı sorulmayacak mı?
Muhalefet dezenfektan satışı üzerinden eski bakan için Yüce Divan çağrısı yaparken CHP İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Nadir Ataman, Pekcan ailesine ait şirketin 2020 yılı içinde koronavirüs tedbirleri kapsamında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan 1 milyon 400 bin lira yatırım desteği aldığını da ortaya çıkardı.
1 milyon 400 bin TL destek vermiş.
Bu dönem millet dükkanlarını açamıyor.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın internet sitesinde KOBİ'lere destek ve teşvikler bölümünde Ticaret Bakanlığı'na dezenfektan satan eski bakan Pekcan'a ve eşine ait olan şirkete 1 milyon 443 bin 998 lira destek yapıldığı açıkça yazıyor.
Tekirdağ ilinde dezenfektan konusunda yatırım yapacak olan Nanoxia Biyoteknoloji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin projesi destek kapsamına alınmış olup sağlanacak destek tutarı 1 milyon 443 bin 998 lira 40 kuruştur.
AK Parti'nin bir sloganı vardı ya, hayaldi gerçek oldu diye. Gerçekten de bir bakanın kendi bakanlığına kendi şirketinden mal satması, bir başka bakanlıktan ekonomik destek alması hayaldi, gerçek oldu.
İktidar cephesinden günlerdir ses yok. Muhalefetse sesini yükseltmeyi sürdürüyor. Pekcan'ın Yüce Divan'da yargılanması gerektiğini söylüyor.
AK Parti ve MHP'lilere sesleniyoruz. Yüce Divan'la ilgili daha ne yapması gerekiyordu ki bir bakanın Yüce Divan'a gitsin?